Venezuela'ya askeri müdahalede bulunan Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni hedefi Grönland. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Grönland'da Rus ve Çin varlığının arttığını öne sürerek Danimarka'yı bir kez daha tehdit etti. Danimarka Başbakanı Frederiksen, Grönland'ın satılık olmadığını vurgulayarak Amerikan yönetimine tehdit etmeyi bırakın çağrısı yaptı.
A B D Başkanı Donald Trump hedefine bir kez daha Grönland'ı koydu. Başkanlık uçağında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Donald Trump, Danimarka'yı kızdıracak açıklamalar yaptı.
Ulusal güvenlik açısından Grönland'a ihtiyacımız var ve Avrupa Birliği'nin de buna ihtiyacı var. Bunu biliyorlar. Grönland şu an Rus ve Çin gemileriyle çevrelenmiş durumda.
Danimarka'nın adanın güvenliğini sağlayamadığını iddia etti.
Danimarka adanın güvenliğini sağlamak için ne yaptı biliyor musunuz? Adaya bir köpek daha koydular. Gerçekten çok büyük bir adım.
A B D Başkanı'ndan Venezuela saldırısı sonrasında gelen bu mesajlar Avrupa'da endişeye neden oldu. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen yazılı bir açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Grönland'ı ele geçirmesinin gerekliliğinden bahsetmenin hiçbir mantığı yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin Danimarka Krallığı'nın üç ülkesinden birine ilhak etmesinin hiçbir yasal dayanağı bulunmamaktadır dedi.
Også øh, i Nordatlanten, også i det arktiske område, fordi nogle af de spændinger,
Danimarka Başbakanı ülkesine ve Grönland'a yönelik tehditlerin derhal sona erdirilmesini de istedi. A B D'ye tek tepki Danimarka'dan değil, İskandinav ülkelerinin liderleri de ardı ardına sosyal medya hesaplarından açıklama yaptı. İsveç Başbakanı Danimarka'nın yanındayız derken Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb hiçbir ülke Danimarka ve Grönland'la ilgili karar veremez açıklamasında bulundu. Norveç Başbakanı Støre ise Grönland Danimarka'nın bir parçasıdır, Kopenhag yönetiminin yanındayız dedi. Grönland yönetimi de Trump'a tepkili. Artık yeter denilen açıklamada diyaloğa açığız ama dostlar arasında işgalden bahsetmek doğru değil denildi. Müttefikliğin güven üzerine inşa edildiği hatırlatıldı.